Gebze Belediyesi'nin gözde projelerinden biri olan İlyas Bey Sağlıklı Yaşam Merkezi'nde çalışmalar sona yaklaşıyor. Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz'ün önemli projelerinin başında gelen İlyas Bey Sağlıklı Yaşam Merkezi'nin ilk etabında çalışmalar son aşamaya geldi. Tamamlandığında Gebzelilere tam teşekküllü sağlık hizmetlerinin verileceği İlyas Bey Sağlıklı Yaşam Merkezi'nin ilk etap çalışmalarını denetleyen Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, "Çok şükür değerli çalışanların da katkısıyla süreç hızlı şekilde ilerledi," dedi.
Tüm Gebzeli hemşehrilerimi saygıyla selamlıyorum. Şu anda İlyas Bey Sağlıklı Yaşam Merkezi'nin önündeyiz. Çok şükür bugüne kadar değerli çalışanların da katkısıyla, emeğiyle hızlı bir şekilde süreç ilerledi. Nasip olursa Temmuz ayının sonu itibariyle toparlamış olacağız ve kısa sürede de İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne teslim edip şu anda hizmet vermekte olan İlçe Sağlık Müdürlüğü binalarını yıkıp daha önce de sizlerle paylaştığımız gibi orada yer altında beş yüz kırk araçlık otopark ve yer üstünü de meydan olarak düzenleyeceğiz.